Başlayalım.
Selam. Evet. Merhaba. Git. Çabuk git. Çabuk git. Çabuk. Çabuk. Çabuk gitsin. Canlı yayında olmayacaksın. Gider misin? Evet arkadaşlar, Ezel'in saçmalıklarına bakmayın. Şu adam bir dursa zaten.
Şaşarız.
Evet. <laughs> Hmm. Bu adam neden bu kadar saçma? Neyse.
Evet, başladı.
Yes! Sesim geliyor mu?
Bakalım hemen. Yayın çok donuyor.
Aa, onu da açmamışsın ki yayını. Donuk değil o. Bugün biraz Tower of Hell oynayayım dedim ama oynayasım gelmedi.
Evet. Şu an canlı.
Şey,
Yok, şu an donma yok.
donuk mu? Bakalım. Tamam, medium gösteriyor biraz. İyiyiz, iyiyiz. Tamam tamam, kapat kapat. İyi gidiyoruz. Aa pardon, auto clicker kullanmayacaktım. Ses biraz. Ben bu adamın saçmalıklarını artık yetti ya. Abi bir ortaya geçirmiyor, canlı yayının sahibi benim. <laughs>
Sen de ge- geç ortaya.
Sonunda Ezel gitti. Kuşlara bakacaklarmış. Kapıyı da kapatın bence.
En sonunda bir sessizliği bu iyi değil mi? Efendim anne.
Ezel, Ezel. Bari R B Battles Final Battle oynayalım dedim.
Hı hı. Biraz olunca.
Allah, ne oluyor? Oyun biraz bug'lı ama.
Evet.
Annem mi çağırdı? Ne?
Nasıl bir oyun o?
Abi canlı yayın yaptığımı nasıl biliyorsun?
Ne?
Abi canlı yayın...
Ne?
Baba Tunde.
Oo! Seni izliyormuş. Partnerin kesin bir yere.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel espri ya. Aa, büyük ihtimalle beni tanımıyor bu adam.
Sen daha yeni avatar yapmadın mı?
Evet. Bu yeni havada.
Evet. Derken.
Canlı yayın donmuyor değil mi?
Bakalım hemen.
Ne? Ne?
Operatör.
Aa doğru, sen moderatörsün. Şey abi Kerem de moderatördü. İyi mi? E, iyi mi? Emin misin? İyi mi olduğunu?
Baba bu ne?
İyi mi sence bu?
Bilmiyorum.
Baksana şuna. Bak. Hep bu, bunun
Donuyor donuyor. Donuyor.